Ve konu yine geldi dolaştı, incelme, obezite, şişmanlık, temassız incelme diye bir konumuz var.
Her zaman.
Bununla alakalı dermatoloji uzmanı Doktor Öykü Maraşoğlu Çelen Hanım bizlerle beraber olacak. Bir bakalım tam detaylı bize neler anlatacak, ardından tekrar stüdyomuzdayız.
Temassız incelme nedir? Temassız incelme kimlere uygulanabilir? Temassız incelme koruma amaçlı yapılabilir mi? Temassız incelme ve zayıflama ile ilgili merak ettiğiniz tüm soruları dermatolog uzman doktor Öykü Maraşoğlu Çelen canlı yayında açıklıyor. Az sonra.
Ve efendim kabuslarımızdan biri kilo, obezite, şişmanlık, hepsi bende mevcut. Bunlar için temassız incelme diye bir kavram duyduk. Hoş geldiniz Öykü Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Çok hoş görünüyorsunuz.
Hoş bulduk. <laughs> Teşekkürler.
İncecik çok hoş görünüyorsunuz hakikaten de.
Ne yapacağız? Temas etmeden mi zayıflatıyorsunuz? Ne demek bu temassız incelme?
Kesinlikle. Şahane bir şey.
Uzaktan mı? Benim istediğim o. Böyle yiyeyim, içeyim, hiçbir şey yapmayayım. Uzaktan biri bana böyle bir artık enerjimi yolluyor.
Aa, aa, herkes onu istiyor hocam.
<laughs> Bir şey yapın da yapın, zayıflayalım.
İkinci kısmı doğru.
Evet.
Temassız, hiçbir şey yapmadan incelebilirsiniz ama yiyip içip değil tabii. <laughs> İlk kısmı
Ya
Tamam, nasıl bir
yanlış.
olmuyor, olmuyor, olmuyor Şenay, olmuyor.
şey bu temassız incelme? Aslında cümle e, olur olur hocam. Hakikaten cümle çok cezbedici ama e, ne kadar geçerli, ne kadar gerçek onu bir dinleyelim sizden.
Temassız incelme aslında e, sistemin tam olarak açıklaması. Gerçekten yapılan inceltme tedavisi vücuda, cilde hiçbir şekilde temas etmeden yapılıyor. O yüzden de adına temassız incelme, kolaylık olsun, akılda kalsın diye böyle bir isim koyduk. E, ve bu da e, gayet başarıyla uyguladığımız bir sistem haline geldi.
Peki.
Teknolojiden alıyor ismini, temassız olması. Yüksek frekanslı selektif radyofrekans teknolojisi bu. Selektif derken özel olarak yağ hücrelerine odaklanmış radyo dalgaları yollanıyor. Yani sadece yağ hücrelerine odaklandığı için hiçbir şekilde deriye temas ettirmiyoruz. Yağ hücrelerine ulaşmaya deri üzerinden e, direkt temas olarak sağlamıyoruz. Yukarıdan iki üç santim uzaklıktan radyo dalgaları, aynen radyo frekans dalgaları zaten selektif olarak yağ hücrelerine ulaşacağı için temassız incelme olarak
Radyo frekansı. Burada
Ama ben yine de anlamadım.
adlandırıyoruz.
Bir dakika.
şimdi biz hep zayıflarken hani kas gidiyor, kastan yiyoruz, yağ kalıyor diyoruz ya, bu onun önüne geçiyor galiba.
E, bu...
Ama nasıl geçiyor yine de? Çünkü çok özür diliyorum, sözünüzü kesiyorum ama radyo frekansla ilgili yine de bizim her zaman bildiğimiz bir işte dokunma, bir şey, arada bir aparat ya da neyse buna benzer şeylerin olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Evet. Hatta masaj değil mi? Masajdır, vakumdur, bu sistemlerle daha çok verilir. Zaten bunun teknolojisi özel. Böyle bir teknoloji ilk defa aslında ortaya çıkan bir teknoloji.
Nasıl oluyor? Biz bir odaya giriyoruz da bu frekansı mı alıyoruz? Nasıl oluyor?
Evet, ben
Şöyle bir
Biraz daha detaylı
size
dönüyoruz.
Bir çıkıyorsun yirmi kilo öyle bir şey yok.
En sık <laughs> en sık sorulan sorulardan biri, ben bir tüpe mi gireceğim, ne olacak, çok heyecanlıyım diye
Keşke olsun.
Ha, bir şey olması lazım çünkü.
arayanlar oluyor. <laughs> Bunun özel bir başlığı var. Ee, bölgesel incelme bu. Tabii ki biliyorsunuz e, zayıflama, şimdi ben bir dermatoloji uzmanıyım ama zayıflamadan bahsediyorum. Zayıflama sonuçta multifaktöriyeldir. Evet. Bir endokrinoloji uzmanına belki ihtiyacımız olur. Beslenme ve diyet uzmanına mutlaka ihtiyacımız olur. Ben cildimizi koruyarak bölgesel incelme üzerine sonuç olarak odaklanarak bu işi üzerime aldım ve yapıyorum. Şimdi bize genel olarak obez biri geldiğinde mutlaka önce tetkiklerini yaptırıp bir ya bir gerekirse endokrinolog ve mutlaka ne olursa olsun bir beslenme uzmanına yönlendiriyoruz. Daha sonra gereken bölgelerde biz devreye girip bölgesel olarak inceltmeye çalışıyoruz hastamızı. Şimdi bu temassız incelmede bir karın ve bel bölgesi, iki iç bacak basen bölgesi, üç kollar, ee, çalışmalarla beraber yapılabilen sırt bölgesi gibi bölgelere biz bu cihazın özel başlıklarını koyarak temassız incelme tedavisi yapıyoruz.
Kilo vermeden olmuyor yine yani.
Ee, bu şart, yani o, o kadar güzel ki uygulama aslında, hastamız uzanıyor böyle, hatta sıkılıyor.
Anlaşamaz mıyız?
Ben sıkıldım, ne zaman bitecek? Yani gerçekten yatarak zayıflama aslında. Ancak evet, oradan çıktıktan sonra eğer ki gidip aşağıdaki restoranda güzel bir yemek yerse e, bu olmuyor.
Ama boğazda tutacağız yine tabii. Olmadı.
Aslında e, az önce e, vermiş olduğunuz detaylar için e, ben çok teşekkür etmek istiyorum.
Sürekli pardon.
Çünkü evet e, başta da söylediğimiz gibi temassız incelme hani çok rahat, çok güzel gibi görünüyor ama sizin de dediğiniz gibi eğer belirli bir rahatsızlığınız varsa, e, obeziteyle ilgili bir sorununuz varsa, başka bir rahatsızlığınız varsa mutlaka doktorunuza danışıyorsunuz.
Rica ederim.
Kontrollerinizi yaptıktan sonra e, bu şekilde devam ediyorsunuz. Ama yani ben obez hastası değilim.
Hı hı.
E, çok ciddi problemim de yok. E, peki bundan faydalanabiliyor muyum?
Evet, zaten bir de bu avantajı var. Yani zayıf olup ancak bir türlü atamadığımız bir yağ kütlesi vardır.
Hı hı.
Hepimizde vardır. Yani bende de var. Belki sizde de vardır.
Bende de var.
Nerede var ya?
<laughs> ee,
Var var. Özellikle biz kadınlar bu selülitle ilgili vesaire bu tür şeylerle çok
Var dedi ya.
iyi kamuflaj yaparız.
ilgileniyoruz hocam.
<laughs>
<laughs>
Ee, işte bu tip yağları aslında daha da etkili bir tedavi yöntemi. Bir, e, obez hastalarda veya obeze yakın şişman hastalarda genel zayıflatmaya yardımcı destek tedavisidir. İki, primer olarak, ana amaç olarak e, zaten zayıf olup ancak bir türlü kurtulamadığı bölgesel yağ olan kişilerde temel amaçtır bu cihaz. E, bayanlarda yine bizim toplumsal olarak da biraz eğilimimiz olan basenler mesela.
Maalesef.
E, basene yaklaşım çeşitli yöntemler var. Daha önce de kullandığım yöntemler var benim. İşte vakumdur, masajdır vesairedir. E, ancak bunun avantajı şu. E, başlık özel hem iç bacak hem basene konulup çevresel. Bunun amacı çevresel inceltmek. E, böyle yaptığınız için mevcut olan bütün yağı görebiliyor. Selektif, yağ özel olduğu için görebildiği bütün yağı etki edebiliyor. Ancak,
Ama bunun da zannediyorum sizler gibi uzmanlar tarafından kontrol edilerek yapılması lazım.
ancak kesinlikle şimdi e, kliniğime birçok hasta geliyor. Bazen inanın Hiçbir yağ yok ancak şişmanım diyor. Yani bizim sonuçta bazı kavramlarımız var. Body mass index dediğimiz e, bu kilosu ve boyuyla beraber bir yaptığımız ölçüm var. Buna zaten bunun e, sınırlarını taşmıyorsa bu kişiyi biz bu tedaviye zaten almıyoruz.
Bu arada bilmeyenlerimiz için indeksten yeniden bahsedelim mi? Tam anlamıyla Türkçe olarak bilmeyen izleyicilerimiz için.
<laughs> E, bu ağırlık ve kiloyla e, yapmış olduğumuz bir orantılama. E, body vücut kütle endeksi aynen e, kilo bölü boyun karesi gibi bir hesaplama şeklinde yaparak hastalarımız eğer bu değerlerin içerisinde uygun değerlerdeyse böyle bir tedaviye uygun olmadığını söyleyebiliyoruz.
Vücut kütle indeksi diyelim. Evet, bildiğimiz.
Aynı zamanda tabii ki biz muayeneyle de e, ve çeşitli bazen gerekirse ultrasonik yağ ölçümleriyle de hastalarımız uygun mu değil mi bunu değerlendirebiliyoruz.
Peki uygulanan bölgelerde deride herhangi bir sarkma, gerilme veya tam tersi bu tarz bir şey oluyor mu?
Harika. Zaten bizim sıkıntımız bölgesel incelme tedavilerinde budur. E, derimizi koruyarak nasıl zayıflayabiliriz? Çünkü e, bazı sistemler e, sadece o bölgeye temas eder, bazı sistemlerde vakum çekmedir vesairedir. Deride bazen demarkasyon hattı dediğimiz zayıflayan kısımla normal deri hattı arasında bir çizgi gibi belli belirsiz bir şey olur. Tabii biz biraz daha bakınca hemen algılayabildiğimiz bir çizgi bu.
Bir de yaşa bağlı olarak hemen toparlanmayan durumlar da olabiliyor.
Bu çatlak değil ama değil mi?
Doğru, doğru. Hayır, hayır.
Söylediğiniz gibi.
Demarkasyon mesela bölgesel incelttik ancak ne oluyor? Sonuçta deri bir yağı örtüyor. E, o yağ azalınca deride hafif buruşmalar oluyor.
Fazla geliyor.
Şimdi bunda yukarıdan çevresel bir inceltme yaptığımız için bu radyofrekans selektif yağ gitse de sonuçta yağ gidene kadar ne yapıyor? Deriden ve bağ dokusundan da geçiyor. E sonuç olarak o radyo dalgaları deriye de etki ediyor. Radyofrekans dalgalarının bir temel özelliği de bağ dokusunu sıkılaştırmaktır. Yağ hücresini azaltırken bağ dokusunu sıkılaştırdığı için deride gevşeme ve demarkasyon yapmıyor. Ve çok geniş bir alana etki ediyor. Yukarıdan tuttuğumuz için çevresel yapıyor bu işi. Yani biz yağı görüp işte şurada yağ var hadi şuna yapıştıralım değil de zaten cihaz bunu seçiyor.
Demiyor. O seçiyor.
Biraz akıllı bir cihaz.
Peki şöyle diyebilir miyiz o zaman? Özellikle ciddi boyutlardaki kilo vermeler ve e, obezite cerrahisi de değil. Yani normal beslenme ve diyet uzmanına gittik.
Evet.
Ortalama konuşuyorum tabii ki. yirmi yirmi beşlerde kilo verdik. Yani oransal olarak neredeyse yüzde yirmi yüzde yirmi beş bir kilo verdiniz. Bu kilodan sonra doğal olarak derinizde bir sarkma ve vücudunuza fazla gelme olacak. Bu diyet esnasında e, bu cihazdan faydalanmak daha mı doğru olur o zaman? Hani bitirip gitmektense kilo verirken yağ hücrelerinden gitmesini sağlayabiliyor mu?
Doğru. Çok çok güzel bir soru bence bu. Ee, dediğim gibi iki grup hasta var demiştim ben. Ee, eğer ki amacımız çoklu kilo verdirmekse hastamıza, evet biz beslenme ve diyet uzmanına destek olarak bu tedaviyi yapmalıyız. Çünkü biz zaten o tedaviyi yaparak sadece destek olabiliriz. Çok doğru. Ancak çok bölgesel bir incelmesi varsa direkt tedaviyi hemen başlatabiliriz. Ee, belki şöyle oluyor. Mesela e, karnında birazcık fazlalığı var. E, birazcık bir iki kilo daha verin diyoruz. O zaman gelin. Yani az miktarda yağ varsa biraz sonra gelin diyebiliyoruz ama e, genel bir kilo verecekse onu beslenme diyet uzmanı tedavisiyle aynı anda başlatıyoruz.
Siz vücut kütlesindeki yağ oranına göre de tedaviyi şekillendiriyorsunuz sonuçta.
Evet, kişiye göre.
Şimdi kilit soruya geliyorum.
Buyurun.
Yemek yiyorum bol miktarda. <laughs> Zayıflamak da istemiyorum. Ama karın çevremde bu şekilde büyük.
Hı hı.
Şimdi ben size gelip gelip gitsem, aşağıda insem, restoranda yemeği yesem, bir taraftan yesem, bir taraftan incelsem olmuyor.
Olmuyor.
Daha çok
<laughs>
Şenay.
zarar vermiş olacağız hatta, öyle değil mi vücudumuza, sağlığımıza?
Çok çok haklısınız. Aslında bu...
İncelmeyip aynı kalabiliriz ama belki.
<laughs> Formu öyle korumuyoruz hocam.
Ya verdik, kiloyu da veriyorum da verdikten sonra kalamıyorum ya.
Yok yok, yanlış anlaşıldı. Yok formu, yok yok formumuzu öyle korumuyoruz.
Böyle kalırız. O da mı olmuyor?
Ama yiyerek de zayıflayabilirsiniz zaten.
Hayır hayır diyorum ki zayıfladım.
Evet, yiyerek zayıflamak da mümkün.
Yani.
Hatta yiyerek zayıflamak daha sağlıklı, kontrollü.
Her zaman.
Kesinlikle.
Ne yediğine bağlı.
Ee, tabii düzgün, sağlıklı şeyler ve ölçülü yemek aslında en önemlisi.
Evet, seçmeniz gerekiyor.
Ee, hep
Spor. Pardon, çok özür dilerim.
Spor şart.
estağfurullah.
Şart. Ama biliyorsunuz spor da artık o kadar çeşitlendi ki neler var neler. Pasif sporlar bile var. Sporu şart koşuyoruz.
Şimdi e, yine biz bu temassız incelmeye geri dönelim. Peki temassız incelmeyle ilgili e, kimler olabilir, kimler olamaz diye soracak olursam size, yani kullanabilir, faydalanabilir.
Hı hı.
E, çünkü herkesin maalesef bizim ülkemizde ay ben bir gideyim de bir deneyeyim e, durumu vardır.
Çok doğru.
E, ama sonuçta verilen bir radyo frekans var. E, ne yapmak lazım?
Şimdi evet, şimdi şöyle kesin kontraindike, kesin yapamayacağımız iki durum var.
Fazlası zarar mı mesela?
Bir <clears throat> kalp pili olanlar, e, ikincisi de eklem protezi olanlar. Çünkü biliyorsunuz radyo dalgaları ısıya dönüşüyor, kalp pilinin ritmini bozabilir, eklem protezlerini çok ısıtabilir. Bu sebeple iki tane kesin kontraindikasyon. Tabii ki hamileler, emziren, emzirenler, e, metabolik e, kontrolsüz diyabeti olan ve vesaire metabolik hastalığı olanlar, immün bo- sistem bozukluğu olanlar, kanama bozukluğu olanlar e, genel çerçevede zaten sistem içerisine alınamıyor. E, aktif hepatiti, aktif karaciğer rahatsızlığı olanlar. Çünkü biliyorsunuz radyo dalgaları yağ hücrelerinde apoptoz yani kontrollü hücre ölümü yapar. E bu kontrollü hücre ölümüne minik minik yaprak dökümüdür Latince adı, adı aslında apoptozun Türkçe'ye çevirirsek. Yaprak dökümü gibi bu minicik minicik atılan yağ hücreleri lenf dolaşımıyla sonuçta karaciğerden geçerek atılır. Aktif karaciğer hastalığı olanları da tabii ki bu e, çerçeve içerisinde almıyoruz. E, bana geliyor mesela e, hepatit geçirmiş, e, karaciğer enzimleri normal, aktif hiçbir hastalığı yok. Bu kişileri alabiliyoruz, onda sıkıntı yok. En önemlisi doktor kontrolünde olan bir tedavi. Her zaman hastamız bizim elimizin altında. E,
Mutlaka siz o tür e, raporları ve e, tetkikleri istiyorsunuz ama öyle değil mi?
inceliyoruz, anamnezini alıyoruz, özgeçmişini alıyoruz, hastalık geçmişini alıyoruz. Çünkü bazen gizleyebiliyorlar biliyor musunuz?
Evet yani o, o da çok maalesef yani bizim ülkemizde hala böyle bir
Onun için söylüyorum.
Çok enteresan.
tedirginlik var. Tam tersi E, hastalarımızın sağlığı için yani muhakkak ki bir çapraz enfeksiyon riski var ama her şeyden önce tedavi olan aslında kendisi için biz bu önlemi alıyoruz.
Doğru.
Buradan yine izleyenlerimizi sizin vasıtanızla uyaralım.
Tabii.
Hastalığın hiçbiri utanılacak bir şey değil. Tam tersi söyleyip tedavi olmanız gerekli.
Aslında işte çok doğru söylüyorsunuz. Sözünüzü kestim. Biz hekimiz.
Estağfurullah.
Hekim olarak hastalarımızın iyiliğini isteriz. Hiçbir şey mucize değildir. Ben yatayım, gelin temassız inceltelim.
Muhakkak.
Böyle bir şey değil bu. Biz hekim olarak görevimizi yapmalıyız diye düşünüyorum ben.
Şimdi boyuna uyguluyor musunuz? Boyun bölgesinde.
Hayır. Gıdı değil mi? Gıdı bölgesi.
Evet. Niye sordum biliyor musunuz? Yani eklem protezi kalbi dedi ki biz de implant yapıyoruz ya mesela orada da ısı, o yüzden sordum.
Çok haklısınız. En sık sorulan sorulardan biri de bu. Bu implant bir çok sık soruluyor. İmplantlara yapabiliyoruz. Gıdı bölgesine e, yapmıyoruz zaten.
Hı hı.
E, vücut uygulaması bu. Ama implantı olana uygulama yapabiliyoruz. İkinci en sık sorulan soruyu da izninizle söylemek istiyorum.
Tabii.
Tabii ki buyurun.
Damarlarımı tıkar mı, ölür müyüm? E, çünkü biliyorsunuz hani yağ embolisi dediğimiz bir kavram var. Geçmiş zamanlarda çok duyduğumuz bir şeydir bu.
Bunun soruluyor olması iyi bir şey.
Evet, aslında çok araştırılıyor, araştırıp geliyorlar. Ee, dediğim gibi biraz önce apoptoz yani yaprak dökümü şeklinde minik lenf dolaşımına girdiği için hücreler asla bir damar tıkanması yapmaz. Ee, o yüzden de o konuda e, öyle bir yan etkisi yoktur bu tedavinin.
Peki yaptırdık, temassız inceldik. Ee, kilomuzu da koruyoruz.
Çok doğru.
Tekrar bu yağ hücrelerinin oluşma ihtimali var mı?
Bu tamamen bir, bu metabolik bir inceltme. Yani biz sizin metabolizmanızı bir yola sokuyoruz ve apoptozla yani o hücreleri kontrollü bir şekilde yok ediyoruz. Aslında normal zayıflamayı hızlandırarak yapıyoruz. Siz yediğiniz takdirde geri gelecektir ama o, o giden kısım pat diye geri gelmez. Böyle bir şey sistem tekrar geri gelecek.
Yok yok yem, yani yemiyoruz. Düzenli beslenmemize dikkat ediyoruz.
Yok, geri gelmez asla.
Ee, burada tekrar herhangi bir hücrenin yağ hücresine dönüşme ihtimali var mı?
Hayır.
Bu da çünkü sorulan bir şey.
Herhangi bir hücrenin yağ hücreye dönüşme ihtimali asla yok.
Hı hı.
Ama biliyorsunuz şişmanlama dediğimiz şey zaten bir mezenkim dediğimiz kök hücremizin yağ hücresine dönüşmesidir.
Hı hı.
Yediğimiz sürece bu olacaktır. Siz düzenli olarak beslenmenizi düzenliyorsanız ve normal hayatınıza devam ediyorsanız bu asla olmayacak. Bir kas veya bir başka bir hücre yağ dönüşmez. Öyle bir şey yok.
Peki e, herhangi bir şekilde bu saydığınız faktörler yoksa e, ama aynı zamanda da spor yaparken yine kendimize dikkat ederken diyetimizi de yapıyoruz, sporumuzu da yapıyoruz. Aynı zamanda buna da devam etme şansımız var mı?
Evet evet, birçok hasta grubum aslında bu sınıfa giriyor benim. Yani gerçekten spor yapsak bile şu karın bölgesinde belki genetik faktörler, e, şu yan bel bölgesi özellikle çok sıkıntı.
Evet, benim.
Erkek hastalarda da çok var.
Hiçbir zaman kurtulamıyorum <laughs> onlardan.
Daha neye kurtulacak bilmiyorum.
Evet, e, yani e, <laughs> e, size mesela etki etmeyebilir e, Şenay Hanım.
Ben raporlarımı getireceğim. İznin varsa ondan sonra yaptıracağım.
Yağ hücresi bulamayabilir Şenay, yani öyle bir sıkıntı var. Peki öyle diyor mu cihaz?
<laughs> e, efendim?
Mesela Şenay tuttuk diyelim. Yağ hücresi yok bu hastada, uyarı veriyor mu?
Baştan almıyorlar değil mi?
Yok, ben de giremedim. Şenay Hanım da giremeyecektir muhtemelen. E, e, Şenay Hanım hiç giremeyecektir bence.
Ben şansımı deneyeceğim ama. En azından raporlarımı götüreyim.
<laughs> Şöyle e, gerçekten görüyorsunuz. Kişinin vücuduna baktığınızda e, spor yapar bir vücut. Gayet e, şekilli bir vücut. Ancak yan kısmında gerçekten elinize de gelen bir fazlalık var.
Bunlar da çok işe yarıyor.
Birçok insan e, pilates ya da bu tarz e, sporlara yöneliyorlar. O zaman e, herkes bu tip şeylere de gidemiyor, yapamıyor. Belirli e, işte ne bileyim dizinde rahatsızlık varsa vesaire ki bunlara da iyi geldiği söyleniyor doktor kontrolünde yapılırsa.
Hı hı, hı hı.
Bu da çok önemli.
Bir de yorucu ya.
E, ama yorulmadan, çaba sarf etmeden olmuyor hocam.
Bak yatarak diyor. Ama yatarak diyor.
Belirli rahatsızlıkları ve zorunlulukları varsa daralma açısından, beden küçülme açısından bu tercih edilebilir mi?
Evet, beden küçültme tam anlamıyla bu yapılıyor. Ee, birçok mesela e, ilk hastalarımdan biri e, zayıf bir bayandı. Hatta e, tam sınırdaydı böyle ancak gerçekten bir göbeği vardı. Yani hani bu rahatsız edici bir göbeği vardı. Zayıf ama göbekli. Ee, iyi ki almışım diyorum tedaviye. Onda çok iyi bir yanıt gördük. Ee, beden inceltme yani yapılan bu. Zaten çok düzenli yaşayan biri. Ee, ben onu düşünmüyorum. Ara ara kontrollere çağırıyorum. Ee, hani gelin bir göreyim sizi bakalım nasıl gidiyor. Hani kontrolümün altında olsun istiyorum herkes. Ee, zannetmiyorum ki onun geri geleceğini.
Bu Peki. konuda ben ekstra teşekkür de etmek istiyorum. Çünkü genelde bu tarz uygulamalar e, alternatif zayıflama yöntemleri. İşte sanki yemek yemeden oluyormuş, bir cihaza girip çıkıyormuşuz. Hani işin şakası bir tarafa, ne olursa olsun insan sağlığıyla uğraşılıyorsa temel tıp bilimlerinin eğitimini almış bir kişi tarafından, özellikle bir tıp doktoru tarafından uygulanmasının faydasının ben çok büyük olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
O yüzden sizin gibi bu konulara, bu konularla alakalı e, doktorlar bulduğumuz için de biz de ekstra seviniyoruz ve izleyenlerimiz de genelde bu tarz durumlarda doktor kontrolü olmayan e, yerlerden uzak durmasını söylüyoruz. Çünkü insan sağlığıyla uğraşıyorsunuz. Hastalık yok, hasta var.
Çok doğru.
Bizim öğrendiğimiz cümle bu zaten işin başında.
Hı hı.
E, sizin de muhakkak kişiden kişiye değişen tedavi yöntemleriniz vardır. Bir ortalama verecek olursak, yani bunu neye göre belirliyorsunuz?
Tabii tabii. Ee, tedavi süresini e, neye göre belirliyorsunuz?
Süresini, tedavi süresini.
Genel olarak standart bir süre var ama e, tabii ki hastanın yağ miktarına göre belirliyoruz.
Hı hı.
E, bu e, daha obez ve zaten obezite tedavisi gören hastalarda seans sayısını biraz daha arttırabiliyoruz. Ancak sistem çok güçlü bir enerji veriyor. Yani belli bir sayıdan sonra, belli bir süreden sonra zaten verseniz de o enerji işe yaramayacaktır. Mutlaka bir mola gerekir.
Direnç mi gelişiyor?
E, dirençten ziyade yüksek bir radyo dalgası veriyorsunuz. Vücuda sürekli sürekli apoptozu uyarıyorsunuz. Sürekli hadi yaprak dökülsün diyorsunuz. Ancak bir yerden sonra vücut yorulur. E, metabolik olarak da yorulur. E, birazcık mola vermekte fayda var. Aslında bu bilimsel çalışmalarla yapılmış bir e, süreç değerlendirmesi. E, belli bir süreden sonra yapılmasının zararı da yok ama faydası da yok. Fayda görebilmemiz için biraz beklememiz gerekiyor.
Şimdi ben de onu merak ediyorum. Yani biraz çok az da olsa bir değindik ama e, yan etkileri var mı? Uzun vadede karşılaşabileceğimiz olumsuz bir şey var mı? Bu arada bunu cevaplanmadan, cevaplandırmadan önce ben de e, teşekkür etmek istiyorum. Hem Doğan Hoca gibi hem de sizler gibi doktorlarımızın e, artık bizler için hem estetiğin hem güzelliğin hem de sağlığın bir arada olması çok iyi efendim.
Teşekkürler. Ee, yan etki, hani bilinen bir kesin yan etkisi yok. Uygulama yanlışlığına bağlı yan etkiler olabilir.
Epitel dönüşümü falan olabilir mi? Yani ben mesela bu, bu konuyu incelediğimde ilk aklıma gelen soru bu.
Ne oluşabilir mi?
Yani hücrede bir değişim olabilir mi?
Ne gelişimi?
Yani kansere dönük bir hareketlenme olabilir mi?
Çok doğru, çok güzel, evet.
Sonuçta bir dalga veriyorsunuz ve bunun hakikaten yani eğitimli olmayan bir elin, kişinin elinde
Allah korusun.
Evet.
düşünemiyorum ben.
Yok, hayır. Bu verdiğiniz...
Zayıfla, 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 zayıfla sonuçta bir radyo frekans veriyorsun.
<laughs> Tabii tabii. Ee,
Bu makineyi herkese de vermiyorlardır diye düşünüyorum.
e, çok güzel bir konu. Ee, hekim kullanımlı bir cihaz bu. Aslında işte biz hekimlerin birazcık zayıflamaya bu şekilde yaklaşmamız e, doğru diye düşünüyorum. Ben e, dermatologların e, sonuçta biz derinin hepsiyle uğraşıyoruz.
Kesinlikle.
Vücut derisiyle de uğraşıyoruz ama dediğim gibi ben hani bu zayıflama işini yaparken mutlaka bir diyet uzmanı var, beraber çalıştığım. Mutlaka bir endokrinolog var. Biz beraber çalışıyoruz aslında. Ben hastamı kontrol altında tutuyorum. Önemli olan bu. Bilinen bir yan etkisi yok. Aslında radyo frekansın kanser yapıcı bir etkisi yok radyo dalgalarının.
Hı hı.
Ee, ancak yanlış kullanıma bağlı hani deride yanık oluşumu, e, çok uzun süre işte yanlış iyi anamnez almazsanız e, aktif e, karaciğerinde aktif bir hareketlenme olan bir hastada e, karaciğeri yormak, karaciğer enzimlerini yükseltmek gibi e, çok nadir olabilecek yan etkiler. Bunların hepsi ama kullanım yanlışlığına bağlı olan yan etkiler.
Bunlar da düşük ihtimal tabii makinenin.
Peki hasta e, nasıl hissediyor kendini?
Çok düşük ihtimal.
Hani konuşmanın başında şakayla karışıkla yatarak zayıflıyorsunuz dedik ama işlem esnasında hasta yatar pozisyonda ve siz bölgelere cihaz uygulama yapıyorsunuz.
Hmm. <laughs> Ee, belli mesela karın bel bölgesinde hasta yatar pozisyonda, bacak bölgesinde oturur, yarı oturur pozisyonda, kolda oturur pozisyonda, e, yüzü koyun veya sırt üstü sırtta yüzü koyun yatar pozisyonda hastamız e, bekletiyoruz biz.
Hı hı.
E, genelde sıkılıyorlar, yani bir ağrı hissi yok, e, ısınıyorlar.
Herhangi bir şey hissediyor?
Bazıları korkuyor, yanar mıyım yanmaz mıyım diye böyle bir e, sürekli tetikte yatıyor.
Ay kışın ne iyi olur.
Kimisi uyuyor. <laughs> Yani e, böyle bildiğiniz sanki güneşte hani yatarsınız, yavaş yavaş ısınmaya başlarsınız. Uf çok ısındım, sıkıldım dersiniz, terlemeye başlarsınız. O terlemeye kadar her şey güzel. Asla yanma batma hissi olmamalı. Hastayı sürekli ben gözlem altında tutarak yapıyorum zaten. Yanma batma hissi varsa da ona göre e, ayarlıyoruz evet sistemi.
Kesiyorsunuz. Peki.
Peki bu arada, pardon hocam.
Yok yok yok.
E, bölgeleri de aslında biraz saymış olduk ama ekleyeceğiniz e, var mı bölge sayısıyla ilgili nerelere uygulanabiliyor veya uygulanamıyor? Onun sonrasında da e, sizden doktor dilinde değil de tam olarak Türkçe e, olarak biz bu yağları vücudumuzdan nasıl atıyoruz onu bir öğrenmek istiyorum.
E, bölge olarak kollarda şu hepimizin aslında problemi olan bayanlarda çok sık sarkık kol, hani yağdan dolayı aşağı birazcık, aslında amacımız sıkılaştırma değil primer tedavi ama oradaki yağlardan dolayı e, sarkmaya bağlı olarak o bölgeyi inceltme.
Doğru.
E, karın ve bel zaten aynı anda sıklıkla çok obez hastalarda e, iki seans şeklinde karın bel sonra sırt bel şeklinde e,
O zaman
Kişiye bağlı olarak değiştiğini yine söyleyelim.
kişiye bağlı olarak.
Basen iç bacak e, kısmına uyguluyoruz. Çok sorulan sorular, bileğime yapabilir misiniz? Kalın bilekliler.
Mesela.
E, hayır, e, bilek bölgesi genelde e, yapısal ve genetik.
Çünkü orada fazla yağ yok. Dediğiniz gibi yapıp.
Evet, dizime yapabilir misiniz? Yine sorulan sorulardan biri, e, böyle bir çalışma yok. Ama hani denerseniz olur mu bilmiyorum. Henüz <laughs> çalışmalara açık.
Denemedim daha.
Sırttan bahsettiniz. Bazen çünkü
Sırt bölgesinde e, söyleyeyim, primer olarak yani temel endikasyonları arasında sırt yok. Ancak sırt bölgesinde yapılan çalışmalar var. Yani sırt bölgesinde çok yağlanma olan e, kişilerde de uygulanabilecek bir e, tedavi. E, zayıflamak için beslenme düzeni, spor düzeni ve gerekirse yardım, hekimlerimizden yardım almak e, en temel şey zaten biliyorsun.
hareket edeceğiz.
Aslında çok basit zayıflamak.
Bir de dediğim gibi biz bunu vücudumuzdan nasıl atıyoruz? Şimdi siz özellikle doktor dilinde çok güzel anlatıyorsunuz. O oradan geçiyordu, bu buradan bir şeyler oluyormuş falan.
Hmm. Ha, yağları nasıl atıyoruz zayıflarken?
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Biz tam olarak nasıl atıyoruz bu yağ vücudumuzdan efendim?
Ee, yağlarımız bizim aslında bağ dokumuzun bir parçası. Ben hep nara benzetirim yağ dokusunu. Ee, çek, nar taneleri var. Arada böyle incecik incecik septalar var.
Güzel bir örnek.
Yağ dokumuz böyle bir doku. Şimdi e, biz çocukta doğuyoruz. Çocukken büyümeye başlıyoruz. O zaman bu yağ hücreleri, nar taneleri artıyor.
Ben nar olarak doğmuşum, sonra öyle kalmışım büyüye büyüye.
Aşk olsun.
<laughs>
Ama belli bir yaştan sonra taneler artmıyor, taneler büyümeye başlıyorlar. Ee, biz şişmanladıkça iyice büyüyorlar, büyüyorlar. Biz de böyle hacimsel olarak artıyoruz. Zayıflamaya başladığımızda biz bu hızlandırılmış zayıflama, bu sistemler, sonuçta bütün bölgesel zayıflama cihazları, bölgesel e, hızlı zayıflama sistemleri. Biz zayıflamaya başladığımızda o bahsettiğim yaprak dökümü şeklinde e, yağ hücreleri minik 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 sana ihtiyaç yok artık, gidebilirsin, sana ihtiyacımız yok diyor diğerleri. Ve taneler yavaş yavaş minik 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 bağ dokumuzun arasında dolaşan damarların içine süzülerek gidiyorlar. Bu damarların süzgeci de karaciğerdir. Karaciğer onları süzgeçten geçiriyor ve ortadan yok oluyor.
Buldum niye zayıflayamadığımı.
Evet.
Git diyebilen biri değilim.
E, diyeceğiz diyeceğiz. Onun da az kaldı. <laughs> Peki bu arada e, yeme içmeyle ilgili yapmamız gereken hep bazı şeyler var tabii ama daha fazla su tüketimi ya da mutlaka şu sıvıları e, kullanmayın, tüketmeyin ya da bu yiyeceklerden uzak durun gibi bilgiler verebilecek misiniz?
Hı hı. Çok doğru. Çok güzel. Bu tedavi sırasında hani bahsettiğim o minik damarlara giriyor yağ hücreleri. Bunların atımını hızlandıran temel şey sudur aslında. Çok bol su içilmesini istiyoruz. Yani hani kimisi gerçekten hiç su içmiyor günlük hayatında. Biz deriz en az iki litre deriz.
Evet, nasıl yaşıyorlar? Ben çok şaşırıyorum öyle insanlara.
<laughs> Çok önemli. Tedavide özellikle tedavi sırasında su içmek çok çok önemli. Ee, bunu ısrarla hastalarımıza söylüyoruz. Ee, ve ben başlarına sularla genelde duruyorum. Hani tedavi çıkmadan içiriyoruz, girmeden içiriyoruz. <laughs> En azından ben içireyim, göreyim gözümle diye. E, mutlaka su içmesini öneriyoruz. Beslenmede ise hani benim temel e, mesleğim olmamakla beraber karbonhidrattan uzak durulmasını ve gerekirse de beslenme uzmanıma direkt hastamı yolluyorum zaten. E, temel Yeterli protein, yeterli karbonhidrat alıp temel beslenmemizi yapmamız gerekiyor. Hiçbir şeyin aşırısına ben her şeyi yerim, bilmiyorum Şenay Hanım, siz de her şeyi yer misiniz?
Yerim vallahi.
Ya lütfen rica ederim.
Ben çok da severim.
Hakikaten bu konuyu hiç açmayın. Ben çok dertliyim bu konuda. Şenay benim kadar yemek yiyor. Gerçekten yiyor. Buna kimse inanmıyor.
<laughs> Metabolizması çok hızlı demek.
Ama ben e, kontrollü gidiyorum. Vallahi.
Kesin kontrollüdür ama.
Yani gerçekten e, sağlıklı besleniyorum efendim. E, kötü alışkanlıklarım yok. Onlardan uzak duruyorum. Erken yatıyorum, erken kalkıyorum.
Ama ne haber, bölgesel incelmeye ihtiyacım var diyorsun bak.
Evet var. Ona rağmen var.
Benim de var, senin de var.
Düşünün işte.
İşte.
Bu arada süremizin sonlarına doğru geliyoruz. Son olarak evet eklemek istediğiniz, özellikle bu konuyla ilgili e, danışanlarınıza söylemek istediğiniz şeyler varsa onları alalım efendim.
Son uyarılar.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi bir hekim olarak biz bölgesel inceltme tedavisinden bahsediyoruz. Temassız incelmenin özelliği çok yeni ve çok iyi bir teknoloji. Bundan faydalanmak bana gerçekten mutluluk veriyor. Ee, hastalarımızı gülümsetebilmek bizim en büyük arzumuzdur.
Ben de güleceğim inşallah.
Ee, <laughs> ve ihtiyacı olan kişileri mutlaka önce muayene ediyorum.
Bizim de.
Ee, uygunsa alıyoruz. Bu e, yatarak zayıflayayım yaşasın bir mucize değil, bu bir tedavi. Ee, eğer bunun bilincinde olursak ve doğru şekilde tedavi uygun bu tedavi sürecine uyarsak gerçekten sonuçlar harika.
Zayıflayan, yani zayıflaması gereken bir taraftan e, beslenme ve diyet uzmanıyla takip eden grup tamam. Ama hani o dedik ya, bir de işte Şenay kendinden sorduğu için ona örnek veriyorum.
Hı hı.
Kusura bakmayın lütfen. Diyelim ki Şenay fiziğinde biri ben bölgesel olarak e, basende veya belde
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
zayıflamak istiyorum, buraları inceltmek istiyorum diye geldiğinde onların beslenmesinde sizin müdahil olduğunuz noktalar var mı?
Hı. Hı hı.
Yani zaten düzgün besleniyor.
Kesinlikle var, evet.
Fiziği düzgün, vücut kütle indeksi normal, alışkanlıkları tamam.
Kesinlikle.
Orayı nasıl tetikliyoruz? Su dışında. Herhalde su var be.
E, su dışında e, klasik olarak e, kolalı içeceklerden uzak durmasını istiyoruz.
Asitli içecek.
Asitli içeceklerden uzak durmasını istiyoruz.
Aman reklam yapmayalım, çok dikkat edelim ne olur.
Asitli içecek diyelim, geçelim.
Asitli içecek diyelim.
Evet.
Asitli içeceklerden uzak durmasını istiyoruz. E, fazla kafein almasını istemiyoruz. Onun dışında çok fazla karbonhidrat almamasını istiyoruz. Yeterli protein almasını istiyoruz. Bunlar bizim için yeterli.
Çay. Çay mesela olumsuz etkiliyor mu?
E, her şeyin fazlası olumsuz etkiliyor. Bitki çaylarına çok abartı ilgi gösteriyorlar bazen. Mesela e,
Sen ondan mı acaba?
<laughs>
bundan da uzak kalınmasını istiyoruz.
Özellikle kafein neden? Onu bilmeyenlerimiz için bir daha bir hatırlatalım mı?
Şimdi kafeinin, kafeinin yeterlisi metabolizmamızı hızlandırır, faydalıdır ama fazlasına geçtiğimiz takdirde e, biliyorsunuz selülit arttırıcı özellikleri de var.
Tehlikeli çünkü fazla yapıldığını.
Bir eşiği var. O eşiği aşmasını istemiyoruz hastalarımız.
Bir de sinir sistemine de zarar veriyor, öyle değil mi?
Kesin ajitasyon, sinir, sinirlilik hali yapıyor.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Ben
Öykü Hanım,
Rica ederim.
e,
ayaklarınıza sağlık.